Patates.
Merhaba kız.
Patates.
Ne yapıyorsun?
İyi. Seni de Fatih Payı gidilir de.
Evet, ben de onu diyecektim. Alışverişe gidelim beraber, olur mu?
Onu şuraya dışarı.
Nerede mağaza?
Şurada.
Hadi beraber gidelim.
Tı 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 tı. Heh, nerede?
Aa, çok güzel elbiseler varmış burada.
Vay. Evet.
Ben kendime bir tane elbise, bir tane de ayakkabı alacağım.
Evet.
Sen ne alacaksın kendine?
Ben de bana şu eti çok fenaydı.
Oo, evet, çok güzel bir etekmiş o.
Evet var.
Denemek ister misin?
Evet. Çok istedi.
Sen dene, ayakkabıların da çok güzelmiş. Yeni mi aldın o ayakkabılarını?
Evet güzeldi.
Hmm, ben de şu elbiseyi çok beğendim. Şuna bir bakabilir miyim?
Yok ya bu tu tutu.
Nasıl bu kötü?
Bak.
Aa, kopmuş mu?
Evet.
Defolu bir elbise mi koymuşlar oraya?
Evet ana bu çok güzel.
Ama o bana yakışmaz ki. Ben o elbiseyi çok beğenmiştim. Onu terziye gönderebilirler mi acaba tamir ettirmek için?
Ona ben bir tercih öderim.
Tamam.
Ben tercih taş olan. Tercih burada ben tercih tercih ödendi.
Terziciye gönderdin mi?
Evet taş ödedi.
Aferin sana. Başka ne alsam acaba kendime? Şurada bir şapka gördüm, onu mu alsam? Çok güzel bu. Bana yakışacağını düşünüyorum.
Bir tane benim içinde ben de.
Ne bebeğim?
Bir şapka.
Aa, senin için bilmiyorum, bakmamız lazım. Ben bir tane bulmuştum ama çok beğendim. İstersen sana verebilirim beğendiysen.
Evet, evet.
Tamam, o zaman bu senin olsun. Sen dene.
Olur.
Ben de o zaman kendime sadece yeşil ayakkabıları alayım, olur mu?
Olur.
Bunlar olsun benim.
Henüz sabah.
Bunlar. Sende var mı?
Evet, hadi turuncu.
Aa, çok güzelmiş. Giydirdin mi?
Yok.
Çok merak ediyorum nasıl duracak etek sende.
Ben de çok merak ediyorum.
Yardımcı olayım mı sana?
Yok. Haydi de.
Bakalım sana. Çok güzel oldun. Bence bunu kullansan.
Hadi.
Çok güzel bir el etekmiş.
Olur. Ben de zaten burada da tarihini öğreneceğim.
Kız kardeşine mi göndereceksin?
Evet.
Olur. Kullanmadıklarını gönderebilirsin.
Şu, şu endişeni öğreneceğim.
O elbiseyi de göndereceksin.
Evet.
Onu da mı alacaksın o zaman?
Evet.
Oo, güzel. Ben sadece ayakkabı bulabildim. Bundan sonra başka bir mağazaya gideriz, olur mu seninle?
Olur.
Tamam. Hadi gel gidelim şimdi, oturalım da kahve içelim seninle, olur mu?
Ma. Olur.